Biz çoğunlukla kolay olan şeyi seçeriz. Ne görüyorsak her şeyin o gördüğümüz gibi olduğunu düşünürüz. Görüyorum diyor. Oysa ki George Orwell hayvan çiftliğinde yazmıştı sanırım. Her şey görüldüğü gibi olsaydı elinize aldığınız deniz suyu mavi olurdu. Biraz düşünmek gerekir o yüzden. Hatta zaman zaman saza çalışmak lazım deyip onun esprisini yaparım. Sorsanız herkes mutsuz. Vallahi mutsuz. Mutsuzluğu da en kolay yere bağlıyor. O yok, bu yok, şu yok falan. Maddi şeylerden bahsediyorum. Ancak şöyle bir bizim topraklarımızda söylenen söz vardır. Dünya nimetleriyle doyup yine de eksik hissediyorsan aradığın sofrada değil, kalpteki huşudadır diye. Dedim ya, belki de yanlış yere bakıyoruz. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.